Tamam. Şimdi P iki yüz elli şöyle şöyle şöyle.
Ben O S P. <clears throat> Biri A F K bunların. Kafa yedi. Ben de kafa yedim. Uy. Tek yedi bu. Bomba burada. Bu adam nerede? A F K mı bu? <clears throat>
Nereye gitti ya?
A F K değil. Aha içeride. doksan dokuz vurmuşum adama.
Çüş.
Bu uzaktan vurduğum bu illaki. Gir gir. Arka taraftaydı, buranın arkasında. Adam bir canla oyun çevirme. Yanlışlıkla vursan ölecek. Hayır, o ölmeli. Adam yaşayan bir ölü.
Hı?
Ölmeliydi. Şimdi alacağım canını.
Ya yetmiş sekiz.
Kurtardım hayatını. Ha diyecektim. Nerede bu ya?
Üstte. Balkon.
Daha da mı üst?
Balkon. Atladı. Yeah. Alırım bir dal A K.
Bir imzam bırak. <laughs> Neyse al. Al al.
A K nerede lan?
Aa, A K burada.
Evet.
Nerede bu?
Gördün.
Gördüm. Tek mermi.
Buldum. Başlığı buldum.
Ney?
Yükseliş Silver.
Aynen. Silver'dan çıkalım. Aha. Çok iyi.
Bu seri güzel.
Dün, dün Silver dört oldum zaten. Yo dün olmadı dün. Şu an Silver dört.
Let's go, let's go, let's go.
Aa, sprey yine bitmiş. Lan keleş nereye gitti? Silah nereye gitti? Silah bulamıyorum. Benim attığım M dört de gitti.
M dört sende.
Ha bendeymiş. <laughs>
Let's go earn our pay.
What the fuck?
Deploying flashbang. Throwing smoke.
Adam ön tarafta falan. Ben çatıya çıkıyorum. Girdiler mi? Burada.
Ah be. Dışarıda. Altta altta bir altta.
Valla ben burada pusarım. Gel gel.
Artık geleceğim mi?
Bomba kurulduğundan haberi yok galiba.
Bombayı kurmayacak bu herhalde. Lan! A W P mi kaptırdın o adamı sen? Benim niye haberim yok?
Yo hayır. Ben almadım.
Nasıl A W P çekti bu şerif?
Ne bileyim.
Uy. Kolay yedi sıfır ne ya? Biraz oynayın be. Son hile diyen var mı? Soru işareti.
Go, go, go. Throwing flashbang. Fire in the hole.
La. Sıkmadan üç bir yaptım. Çerez bunlar ya. Üste. Avla onu.
Ya çok basit be.
Ya bu ne ya? Gel Deagle Deagle.
Bir iki salsak mı ne yapsak?
Gel. Oğlum.
Ayıp olmaz.
Skinli silahı çekiyor.
Gold iki aldım ya.
Gold iki mi? Gold iki diye bir rank mı var?
Mal ya.
Şimdi comeback atıyorlar. Nasıl öldüm ya? Ah.
Bir ikiye sallalım demiştim ondan öyle oldu. Yoksa biliyorsun.
Comeback. Comeback atıyor.
Let's go, let's go.
Onları biraz inandıralım.
Puh.
Oho.
We have done it.
Güven Tepe bitti. Bu çok kolaydı ya.
Easy.